Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremler bölgede büyük yıkıma neden olurken depreme dayanıklı yapıların önemi yeniden gözler önüne serildi. Depreme karşı geliştirilen basit ancak bir o kadar da etkili bir sistem olan deprem izolatörleri ise tüm yapıyı depremin yıkıcı etkisinden koruyor. Yapıda uygun görülen kata, kolonlara ya da betonarme perdelere yerleştirilen sistemler depremle yapı arasındaki direkt teması kesiyor. Deprem anında yatay olarak hareket eden izolatörler yumuşak ancak büyük salınım yaparak depremin sarsıntı gücünü emiyor ve o sırada bina içerisinde bulunanlar neredeyse depremi hissetmiyor.
Deprem esnasında izolatörlerin bulunduğu katta zeminde meydana gelen hareketler üst katlarda izolatör sayesinde, titreşim yutucu yani sayesinde çok daha az bir şekilde hissedilmektedir.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük depremde Elazığ'da oldukça etkilendi. Elazığ'da binlerce yapı ağır hasar aldı. Elazığ'da depremden etkilenmeyen tek bir yer vardı ki işte o yer ELAZIĞ Fethi Sekin Şehir Hastanesi.
ELAZIĞ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde bu görmüş olduğunuz deprem izolatörleri sayesinde 7.7'lik depremi biz burada daha az şiddette hissetmiş olduk.
Sismik izolatörlere sahip ELAZIĞ Fethi Sekin Şehir Hastanesi, 2020 yılında Elazığ'da meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki depremi de izolatörler sayesinde az hissetmişti.
Meydana gelen depremde ELAZIĞ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde işte görmüş olduğunuz bu izolatörler sayesinde tek bir sıva çatlağı dahi olmadı.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 büyüklüğündeki depremi biz Elazığ'da, ELAZIĞ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde çok daha az bir şiddette binamızda bulunan deprem izolatörleri sayesinde çok daha az bir şiddette hissettik. İzolatörlerimiz, şu an biz binamızın bodrum 3. katındayız. Otoparkımızın olduğu alanda 872 adet deprem izolatörümüz bulunmaktadır. Bunlar kolonlarımızın üzerinde yer almaktadır. Yapımız izolatörlerin üzerine, yani kolon üzerinde izolatörlerimiz, üzerinde de yapı oturmakta. İzolatörlerimiz kauçuk yapısı sayesinde titreşim yutucu aslında diyebiliriz.
Fethi Sekin Şehir Hastanesi İnşaat Mühendisi Sevtap Gülnaroğlu, hastanedeki izolatörlerin toplam 280 bin metrekareye hitap ettiğini söyleyerek hastanede 872 adet izolatör bulunduğunun altını çizdi.
Hastanemizdeki izolatörler toplam 280 bin metrekarelik kapalı alanımıza hitap etmektedir. İzolatör sayımız 872 adet. Deprem esnasında hastalarımız depremden bu sayede çok fazla etkilenmemiş oldular. Hastanemizin depreme karşı dayanıklılığı nedeniyle vatandaşımızda oluşan güven, vatandaşımızın buraya sığınmasına neden oldu.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve sonrasında yaşanan 7.6 büyüklüğündeki depremler sonrası 10 ilde büyük yıkım meydana gelirken uzmanlar depreme dayanıklı yapılar inşa edilmesi yönünde uyarılarda bulunuyor.